Herkese merhaba arkadaşlar. Hala elim ayağım titriyor. Bu arada yirmi üç Nisan'ınız kutlu olsun. Dün de biliyorum ama deprem oldu biliyorum. Lütfen şimdi o kötü anları hatırlatmayın. Neyse. Bugün P K X D'de Olimpos güncellemesini inceleyeceğiz. O kadar heyecanlıyım ki. Direkt geldiğinde güncelleme birlikte yapalım dedim. Çok heyecanlıyım çünkü elim ayağım titriyor. Yaptım az önce, oyuna bir girdim. Kıyafeti aldım. Çok heyecanlıyım. Hala titriyorum gerçekten arkadaşlar. Böyle bir şey olamaz yani. Elim ayağım titriyor. <laughs> Çok hızlı konuşuyorum. Allah'ım ya. Geç sen de hadi. Bekleyemeyeceğim seni. Arkadaşlarıma göstereceğim zaten. Neyse arkadaşlar, gerçekten çok heyecanlıyım. O kadar güzel kıyafetler geldi ki. Yani daha yani beynim şu an <laughs> çok güzel yani. Hadi ya. Çok uzun sürdü. Açıp geliyorum. Oyundan attı arkadaşlar. Bir daha giriyorum. Giriyor sanırım. Bir daha giriyorum çünkü ne oldu anlamadım. Hiçbir şekilde. Tam beş kez beni attı oyundan. Bir yirmi seviye kreatör gözüktüm. Ondan sonra e, elmaslarım bayağı dokuz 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 milyonlarca gözüktü. Param da öyle. Yani bir daha giriyorum o yüzden. Keşke öyle olsa da oyundan atmasa yani. Oluyor sanırım, giriyor. Lütfen girsin. Arkadaşlar bir şey oldu, şu an seviyem sıfır gözüküyor. Neyse, seviyem, seviyem sıfır değil, onu biliyorsunuz zaten. Şimdi arkadaşlar başlayalım artık gezmeye. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle kanalım için bir video çekiyoruz. Artık başlayalım. Şimdi arkadaşlar böyle bir oyunumuz var. Bu neymiş ya? Monster Lab mı? Ne? Ne? Arkadaşlar bu nasıl Monster Lab? Hep kork... Ya pek hiç sevmem ben Monster Lab'ı. Bunu seveceğim bence. Yani bunu seveceğim gibi gözüküyor arkadaşlar. Bunu seveceğim bence. Arkadaşlar sonra işte böyle bir evimiz. Ben bunu nasıl gidiyorum? Bu uçakla gideceğim. Uçakla evimizin içinde. Bakın müthiş ya. Arkadaşlar havuz falan da gözüküyordu bir de. Ee, girebilecek miyim? Hadi. Girelim ama. E, yanlış yerden mi giriyorum? Bu eve nereden giriliyor? <gasps> Ha, buradan giriliyormuş. Ben de. Oha. Bu lafı söylemek istemezdim ama çok güzel. <gasps> <laughs> Yok artık. Yok artık. Ama yok artık. Ama gerçekten yok. Yani bu ne? Çok güzel. Orta meydana bakalım. Ya niye bu küre burada? Soracağım ama gerçekten niye bu küre burada? Evet, taç takmış. <laughs> Böyle arkadaşlar, böyle sandalyeler falan var. Ve giriş şeyi bayağı güzel, bakın. Bu şekilde uzaktan bakıyoruz. Oha! Robotumuza ne olmuş? Oha! Robotumuz çok güzel olmuş. Yalnız gerçekten. Ya robotumuza ne olmuş arkadaşlar? Böyle kiralık şeyler falan var yani. Ya benim en sevdiğim hayvan şu anka kuşum ne? Yani aldım direkt zaten oyuna giren. Neyse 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 şu an ondan bahsetmiyoruz. Bir arkadaşlar oyunumuza bakalım. Nasıl bir oyun? Gerçekten aşırı merak ettim çünkü. Oyuna girince. Arkadaşlar bu Monster Lab değişir. Mintor'dan kaç ve Perş falan filanları topla diyor. Öncekinden arkadaşlar ben biraz korkuyorum adamdan. Bu daha güzelmiş bence. Şu an daha güzel görüyorum. Sanırım o hayvandan ve o insan adamlardan kaçıyoruz. Bu da Monster. Hayvan Monster. <gasps> Olympus Monster Lab'ı. Evet. Olympus Monster Lab'ı bu. Oha. Bir saniye. Ne buluyoruz? Ne buluyoruz? Hayır, bir saniye. Yumurta kabuğu mu var ki? Ah, buldum. Korkuyorum, öyle bak bulacak beni arkadaşlar. Yok, ben bulmamışım. Ay tövbe. O kadar değişik sesler geliyor ki. Hiçbir şey bulamadım. Anacığım korkuyorum. Uf, buldular yine, ben hiçbir şey bulamadım ya. Arkadaşlar beynimle çalıştırıyorum. Yok hiçbir yerde hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Mantikor ne be? Gelmesin lütfen. Hiçbir şey bulamadım ya. Çok saçma. İnsanları takip ediyor gibi gözükebilirim. Ama esmiyor. Sanırım geliyor arkadaşlar. Korktum ya.
Bir tane kızı yakalamışlar. Şu an çok korkuyorum. Umarım görmez beni. Bu video diğerlerine göre daha uzun olacak. Görmedi. İnsanlar saklanıyor, hiçbir ses yok. O yüzden şu an girdim yine buraya. Oyunu bitireyim sonra şey edeceğim. Arkadaşlar ben de bir tane buldum ve kazandık. Ya arkadaşlar tatlı geliyor aslında. Arkadaşlar oyunu bitirdim ve gayet güzel. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar işte söyle böyle şeyler. Ondan sonra şimdi arkadaşlar hayvanlara bakacağım. Çok heyecanlıyım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak böyle hayvanlarımız geldi. Hayvan pet potlarımızı göstereyim. Bakın şu şekilde. Ve arkadaşlar bu kıyafetler çok ucuz. Gerçek parayla veya elmasla bile değil. Arkadaşlar altınla. Bakın arkadaşlar pet potlarımızın üstü bu şekilde. Şimdi hayvanlarımıza bakalım. Olimpos Dağı geyiği, Olimpos Dağı ankası, Olimpos Dağı iki ayaklı minitor mu nedir? Olimpos Dağı midillisi, Olimpos Dağı ecası. Benim sizce burada en sevdiğim birinci sırada Olimpos Dağı ankası var. Çok güzel, daha sonra alırım. Sonra arkadaşlar hayvanlara direkt girdiğimde Z panter çıkıyor. Köpek be falan filan, onları boş verin. Uzaylı bloblar çıkıyor. Bunu yaptığına bakmayın arkadaşlar. Şu an bir, bir sıkıntı vardır yani. A arkadaşlar Şimşek Pegasus admin'in zırhı geri döndü. Arkadaşlar bu arada eskilerin küçük dev robot evi. Bunun eskisi iki bin ve Şimşek Pegasus. Popüler erkek kardeş. Çok güzel ya. Şimdi sıra kıyafetlerde. Olimpos hazine paketi. Arkadaşlar bu şekilde Olimpos'un önce eve gelelim. Bakın bu şekilde uçan bir evimiz var. Çok güzel gerçekten. Mobilyaları şu şekilde. Bu kadar değil tabii ki. Şimdi kıyafetler. Arkadaşlar bakın bu kadar para. Ya ben erkek olmadığım için ben erkeği almadım.
Kız olanını da göster. Böyle kutsal arp diye bir şey var. Ucuzmuş, çok pahalı bir şey değilmiş bana göre. Böyle taçlarımız var. Wow. İki katı değerinde hem de. Bu şekilde bütün mobilyaları veren şeyimiz var. Yani bunlar var. Bir de arkadaşlar çok alakasız bence. Daha önce gelen şeylerden var. Bakın galaksi zırhı, U F O aracı. Ya bana ne U F O aracından? Daha önce gelmişti. Bende var yani. Arkadaşlar bir de böyle bir tane kız kıyafeti var benim üzerimde olan. Çok güzel. Benim bu serideki kıyafetlerim bir. Bir tek bu. Arkadaşlar bunlar yani şu anlık. Bunlar var. Arkadaşlar bir de benim anlamadığım yani yok bir şey anlamadım. İsterseniz şunu çalalım arkadaşlar. Neyse. Şarkıyı başlatalım. Ne diyor? Öyle şeyler diyor işte. Bu şekilde gerçekten müthiş bence. Burada kaykay pisti var. Ben neden olduğunu böyle bir şeyin anlamadım. Pek gerek yok bence kaykay pistine yani. Kaykay pisti benim ne işime yarayacak onu anlamadım. Arkadaşlar sizce a a a a a a portal var. Herkes oraya gidiyor. Ben niye gitmeyeyim peki? Ben niye gitmeyeyim arkadaşlar? Ben geride mi kalayım yani? Güzel. Ne olduğunu anlamadım ama bir portal var. Allah'ım umarım güzel bir portaldır ya. Yarış portalı, yarış portalı, portalı istemiyorum ben. Güzel şeyler istiyorum. Allah'ım çok teşekkürler. Çok güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. E hadi ya. Gir artık. Hadi. Hadi ya. Ah girdi. E, bu ne? Ya tavuk var. Aa. Ya. Niye ağlıyorsun sen bir tanem? Gel öpeyim seni, ağlama sen. Yalnız bir şey mi görüyor anlamadım ki. Evet sanırım.
Arkadaşlar sanırım bu kız beni çekiyor da neyse. Durun arkadaşlar, şunu çekeyim ya. Çok gözüm tuttu şu cici kuşa ya. Kalp koyalım. I wanna be close my eyes, nothing wanna be what you play. Never wanna be lipstick, want baby. Neyse arkadaşlar, lütfen beni P K X'de takip edin ve bu ne? Korku. <gasps> Uzaylı bu da ne olmuş? <gasps> Ne olmuş arkadaşlar uzaylı bulaba? Bakın bir şey olmuş mu? Ve bu yapışkan sıvının altına yürüyemiyorum. Bu ne ya böyle? Tövbe tövbe, bunun Olympus'la ne alakası var anlamadım ama. Arkadaşlar şununla gitmeyi deneyeceğim. Evet bakın bu hızlı gidiyor. Bu robotla onun yanına gitmeyi deneyeceğim. Hey, bana burada bulaşmayın. Geçemememiz için yol yapmış. Demek geçemeyeceğimizi sanırdın değil mi? Tövbe bismillah, bismillah, yarabbim, burası neresi? Arkadaşlar ne kadar komik sen de. Neye yarıyor acaba? Ne yapıyorsun sen de? Nasıl uzaylı bu? Arkadaşlar bir saniye bir şeye bakacağım. Yo, yeni blob da gelmemiş. E yani o zaman niye yani? Mesela çıkacağım buradan. Beğenmedim. Hem tavuk ağlıyor. Tavukları ben çok severim. Arkadaşlar bu arada bakmadığınız bir şeyler varsa bana yazın. Öyle bakalım. <clears throat> Aa, arkadaşlar. Şimdi birlikte arkadaşlar bunu büyütüyoruz. Olimpos Dağı Ankası. Ya. Olimpos Dağı Ankası'nı büyütüyoruz. Hadi bakalım büyü Ankacığım. Hadi büyü benim tatlışım. Hadi büyü. Hadi. <gasps> Ya ben seni yerim. Büyüdü ve çok güzel hale geldi. <gasps> Olimpos Dağı Ankası ya. Ya. Ee, Ay çok tatlı ya. Olimpos'ta ya bakar bahar tamam anladık bahar. Şu sürpriz kutuyu alacağım. Olimpos falan filan. Ya alamıyorum ya. Cici kız. Ya yerim ben ya. Yerim bunu. Yerim. Ama ya başlayayım günlük sınıra, sınıra ya. Arkadaşlar görüşürüz. Bugün videomuz sona erdi. Bence en güzel güncellemelerden beşinci sırada ya da dördüncü sırada benim sıramda yer alan bu güncelleme gerçekten bu arkadaşlar. Evet. Görüşürüz. Göstermediğim bir şey varsa yazın. Bay bay.